2024 yılında kartlı harcamalarda 16 trilyonluk bir harcama gerçekleşmiş. Siz kredi kartı veya banka kartı kullanıyor musunuz?
Evet, kredi kartı, banka kartı kullanıyorum. Çünkü maaş yetmiyor. Mecburen kredi kartı işte üçte birini, dörtte birini ödeyecek şekilde ödemeye çalışıyoruz. Daha çok temassız ödeme tercih ediyorum. Yani başımızdakilerin daha ekonomi hassas olmaları gerekiyor. Ülke olarak da harcamalarımıza, yani maaşımıza, gelirimize göre davranmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Çünkü gelen parayı bekleye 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 ekonomimizi tam dengeleyemiyoruz. Ondan dolayı oradaki kredi kartında önceki ihtiyacımızı karşılıyoruz. Gelen parayla oradan taklayan birbirini kapatıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi şu anda ekonomi gerçekten herkesin bildiği gibi durum iyi değil. Yavaş yavaş aldığımız maaş zaten belli. Oradan aldığımız kredi kartını kullandığımız parayı oradan maaşa atıyor. Yani ne birikim yapabiliyoruz eskisi gibi. Yani şu anda genç, yani bir genç olarak söylemek gerekirse evlilik falan, ekonomi gerçekten hepsi kritik. Rabbim bizleri gençlerin sonunu hayır etsin. Gerçekten ekonomi çok zor. Var ama az bir şey. Yani kapatılabilecek bir kredi borcu. O da maaşı aldıktan sonra yatırıyorum bir daha. Şöyle nakit dediğimiz nakit paradan bahsediyorsunuz ama temassız bizimkisi. Çoğu artık gerçekten paramız gerçekten değersiz oldu. İnsan şu anda yani bir 3000 lira, bir 5000 lira nakit yanında taşıyamıyor. Gerçekten şu kadar bir şey <laughs> ediyor yani. Ama kredi kartıyla her türlü ödemenizi yapabiliyorsunuz. Ağırlık şey. Yani para gerçekten ağırlık gibi bir şey oluyor.
Ya kredi kartı mecbur kullanıyorum yani. Valla benim iki tane var, hanımda iki tane var. Çünkü kredi kartı olmadan hayatta kalmak çok zor. Ya temel sebebi şu, kazanıyorsunuz ay sonunda kredi kartına tekrar yatırıyorsunuz. Yani döngü bu şekilde sağlanıyor. Yoksa geçim çok zor yani gerçekten. Ciddi anlamda bir enflasyon var zaten. Bundan dolayı kredi kartını mecbur kullanıyoruz yani. 3 aydır kullanıyorum zaten. Şu an düzenli harcama yaptığım için düzenli de ödeme yapıyorum yani. O şekilde dönüyor. Şu an borcum yok ama bu ay sonu tekrar var tabii ki. Her ay yenileniyor kredimiz yani. Ya şimdi nakit varsa nakit ödemeyi tercih ederim. Ama şu an nakit olmadığı için mecbur karttan ödeme yapıyoruz yani. Hani temassız da işi daha kolaylaştırıyor. Para yoksa mecbur temassız karttan ödeme yapıyoruz yani. İnsanlarda para olmadığı için kredi kartını kullanıyor. Yani nakit olan bir insan nakiti öder yani. Nakit olmayınca ne yapıyor? İnsanlar mecbur borçlanıyor ve çoğu da ödeyemiyor. Ben çevremde duyuyorum yani çoğu insan ödeme yapamıyor. İşte belli bir geliri yoksa yani nüfusun %50'sinin üzerinde ödemesini düzenli yaptığını zannetmiyorum yani.
Kullanıyorum. Daha hesaplı olduğu için taksit ve vade farkı, vadeyi böldürebildiğim için daha avantajlı oluyor kredi kartı kullanmak.
Peki kredi kartı borcunuz veya bankaya borcunuz var mıydı?
Var.
2024 yılında bir önceki yıla göre %67'lik bir temassız ödeme harcaması da yapılmış. Siz genelde nakit mi kullanıyorsunuz yoksa temassız ödeme mi tercih ediyorsunuz?
Temassız kullanıyorum. Daha pratik olduğu için. Yani kart numarası girmeyle ya da kasada para üstü beklemek birazcık daha zorluyor beklemeye ya da çok kalabalık durumlarda. Zaten turistik bir ülke olduğu için çoğu yerde beklemek durumunda kalıyoruz. O yüzden temassız daha pratik oluyor. Bence çok turistik bir ülke olduğu için ve insanlar şu anda her gördüğünü almak istediği için biraz da sosyal medyanın etkisiyle bana normal geliyor.
Valla aşırı bir fazla harcama olmuş diyeyim. Valla yeni model kölelik diyeyim yani. Herkesi aşıladıkları için herkes çıkartıyor, banka kartına alışıyorlar yani ondan. Nakit. Ben nakit kullanıyorum. Arada bir şey sipariş edeceğim zaman bankayı kullanıyorum. Ama genelde nakit yani.
Evet, 3 tane kullanıyorum. Birçok zaman nakit bulundurmamak için kullanıyoruz. Fakat bazen çok yüksek miktarda da gelebiliyor. Zor durumda kaldığımız durumlarda da oluyor ama mecburen kullanıyoruz. Var, bu son aylarda 3-4 aydır biraz yüksek geliyor. Mecburiyetten biraz fazla harcadık.
Musunuz?
Kullanıyorum. 3 tane de benim var. Yani şu anda yok. Ama çekmek zorunda kalıyoruz bazen tabii ki. Ya daha da artar bu gidişle. Bu enflasyonla daha da artar.
Kur'an'ıma kullanmıyorum. Baba hepsi faiz, hepsi haram, hepsi günah, hepsi kul hakkı. Ne gerek var? Cenab-ı Hakk'a benim tek duamdır. Ya Rabbi çok verip azdırma, az verip aratma. Yeter, Cenab-ı Hak değil fazlası haram o. Her şeyin fazlası haram o. Abi elbisemin üzerinde söyleyeyim. Abi bu monttan bir tane var. Giyiyorsun. Tamam, ikinciye gerek yok. Niye yok? Çünkü haram. Kredi kartı da aynı o şekilde baba. Eyvallah baba, Allah hepimizi hidayet etsin. Allah hepimizi ıslah etsin. Bizi az önce de söylediğim gibi nefsimizle bir salisiye bile olsa baş başa bıraktırmasın.
Kredi kartı kullanıyorum tabii. İki tane. Mesela alışverişimi yapayım, ödememi 40 gün sonra yapıyorum. Benim işime geliyor öyle. Bedava gibi kullanıyorum ama ödemeye geldiği zaman biraz zorlanıyorum işte. Kredi kartı borcum var. Zorlanıyorum biraz ödemede, asgari yatırıyorum, gerisini sona yatırıyorum, yatıramıyorum. Biraz sıkıntı yaşıyorum tabii.